Sertaç Hocam, resimler senden.
Aşağıya ineceğiz zaten.
Evet, ben
Dokunmadan uzaktan.
Bunlar koyun. Bunlar koyun. Çok güzel.
Evet.
Yapmayı ne zaman başladınız?
Ben ortaokulda resim yapmaya başladım. Yani daha önceden de tabii yapıyordum derslerde falan ama ondan sonra yani ders dışında, okul dışında da çok sevdiğimi fark ettim. Ortaokulda asıl yani okuldan bağımsız kendim yapmaya başladım.
Yeteneğinizi o zaman keşfettiniz.
Kim keşfetti ya da?
Yani çok sevdiğimi fark ettim daha doğrusu. Yani resim yapmayı çok sevdiğimi fark ettim.
Resim yapmada anneniz ve babanız yardım etti mi size?
Yani tabii resimlerimde yardım etmediler. Yani işte resimlerimi hiçbir zaman onlar çizmedi tabii ama yönlendirdiler tabii.
Şey olarak ya yönlendirdiler mi?
Yani onlar fark edip yani böyle bir işte yeteneğimin, sevgimin olduğunu ondan sonra onlar yönlendirdiler. Yani sen ressam olabilirsin istersen diye yönlendirdiler.
Ailenizin bakış açısı neydi, bakış açısı?
İşte yani ressam olmak istiyorsan olabilirsin. Bak seviyorsun.
Hani başka bir şey demediler böyle şunu ol bunu ol diye.
Yok yok. Hayır, şanslıydım yani o konuda şanslıyım.
Kaç tane resim?
Burada 50 tane resim var. Ama tabii yani çok önceden beri resim yaptığım için sayısını çok bilmiyorum yani bayağı bir yapmışımdır.
Milyarlarca olabilir.
Belki o kadar değildir ama çoktur yani. Çok yapmışım.
İlk resminiz hangisi?
Buradaki mi?
Yok yani başka burada.
İlk resmim
Ne yaptın? Ne resmi yaptınız mı onu
yani
Yani
sormak
tam net olarak hatırlamıyorum ama yani belki işte bir peyzaj falan olabilir. Peyzaj yani doğa resmi, işte ağaçlar.
peki burada ilk yaptığınız resim burada.
Onu da tam net hatırlamıyorum ama yani mesela şu arkanızdaki şu iki tanesi en eski, yani buradaki resimlerin en eskisi. En önce onları yapmıştım.
Siz ilk resme başlarken hangi boyaları kullandınız?
Başta desen yaptım. Kara kalem.
Kara kalemle başladınız.
Kurşun kalem var ya.
Onlarla mı başladınız?
Yani ilk başta onlarla başladım. Ondan sonra boyaya geçtim. Renk. Böyle bir sınırı yok. Sen ne istiyorsan onu yaparsın.
Bazen onlar da resim yapıyor, boyamak istemiyorlar mesela, değil mi? Aynı şey. Ya zor geliyor ya içinden öyle gelmiyor. Peki ben sorayım, doğaya gidip de mi yapıyorsunuz yoksa işte gözünüzde canlandırdığınız, hayal ettiğiniz mi? Mesela şurası gerçekte var olan bir yer mi? Ya da şurası karlı olan ağaçların olduğu yer.
Evet, yani şey ben gittiğim yerlerden işte eskizler alıyorum.
Şu gerçek.
Aha.
Veya işte fotoğraflar çekiyorum.
Şuradaki oya.
Onları birleştirip bir şey yapıyorum.
Aha.
Ben bir soru sorabilir miyim ressamcı?
Buyurun.
Bu resimler bu ne işe yarar?
Ressam.
Ne işe yarar bunlar? Ben gidiyorum şimdi.
Çok zor. Ne işe yarar?
Şey
Yani sizin işte hayal gücünüzü açar. İşte bakış açınızı değiştirebilir. Yani resmin ne hissettirdiği önemlidir. Yani mesela yani baktığınızda ne hissediyorsunuz?
Alıyorsunuz, resim lisesi var.
Burada çarpılar falan var. Çarpı 25.
Merdivenlerden.
Sürekli çalışmak lazım aslında.
Demirli merdivenlerden.
Yerde para buldum.
Aslında yok.
Evet, ben bunu beğendim.
Kara kalemle dikkat edin.
Ben şunu çok beğendim.
Şunu.
Ben şunu beğendim.
Şunu mu beğendiniz?
Evet.
Belediyenin yerleri. Kısaltılmış üniversitenin baş harfleri.
Güzel. Yani
Ay yok, litografi ne demek? Litografi?
Taş baskı.
Taş baskı. Bak hiç sormuyorsunuz. Bir onu gördünüz, onu soruyorsunuz.
Taş baskı.
Litografi. Nasıl oluyor taş baskı?
Kireç taşlarına resim yapılıyor. Kireç taşı da yani yağlı bir malzemeyle, kalem veya bir mürekkeple. O kireç taşı da o şeyi, yağı çekiyor, ya çizdiğiniz yerlerdeki işte yağı. Ondan sonra böyle büyük bir işte makinesi var, merdaneleri falan böyle. Oraya kağıda basılıyor. Yani mürekkep üstüne şeyle, merdaneyle mürekkep vererek hangi renk istiyorsanız onu basıyorsunuz kağıda.
Aha. Aha. Mesela görebiliyor muyuz bunları bir yerlerde?
Şurada var. Benim öğrencilik zamanında yaptığım şunun arkasında iki tane taş baskı. Yani birkaç tane kalıp hazırladım.
Resimlerinizi burada mı yapıyorsunuz? Hani kız arkadaşlar vardı ya.
Yok, atölyem var.
Ya dinliyor musun?
Atölyem var. Yani iş yeri gibi bir şey aslında. Atölyem burada zaten Kuzguncuk'ta o da. Orada yapıyorum.
Başka sorusu olan var mı çocuklar?
Bende de 3 tane.
Biz teşekkür ediyoruz o zaman.
4.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Ben hepsini diyelim.
Hocam
Güzeldi hepsi. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Şu dışarıdan bir daha bakalım, öyle gidelim. O taş baskıya bir kabul edin. Bak bir şey öğrendik. Yeni bir şey daha öğrendik. Buket'cim çık çocuğum, yürüsene oradan.
Görüşmek üzere.
İyi günler.
Girsene araya kızım. Niye önde duruyorsun eğer yürümeyeceksin? Evet, şu resimlere bakın, şunlara. Bak bunlar taşın üstüne baskı yapıp sonra